Yorulduk diyorsanız, şöyle dostlarla sohbet edelim diyorsanız, biraz da bazı tatlardan alalım istiyorsanız çok özel bir kafedeyiz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Karadeniz'in incisi Giresun Bulancak'tan Sarayburnu mevkindeyiz. Özel bir noktadayız. Deniz Kardeşler Aile Çay Bahçesi'nden sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Asım Deniz bulunmakta. Bakalım kendileri bu güzel noktadan bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Asım Bey merhaba.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Şimdi Asım Bey uzun yıllar Almanya bir gurbetçilik hayatı var. Daha sonra memlekete dönüş yaptınız.
Evet efendim.
Burada güzel bir ailelerin, gençlerin, eşiyle, dostuyla herkesin gelebileceği bir nokta oluşturmuşsunuz.
Evet. Evet.
Deniz Kardeşler Aile Çay Bahçesi. Şimdi buradaki hizmetleri konuşacağız ama sizi bir tanıtalım ekranlar başındaki değerli izleyicilerimize.
Evet efendim. Ha.
Asım Deniz kimdir? Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Efendim ben 40 yıldır Hollanda devletinde çalıştım, hizmet ettim.
Evet.
Kendi normal şeyde araba üzerine, otomotiv üzerine kaburta boya ustasıydım.
Otomotiv üzerine, evet. Ustasısınız aynı zamanda. Evet.
Aynen galeri alım satım.
Evet.
Bunları yaptım. Ayrıca yine kafeteryam vardı işte döner yiyecek.
O orada değil mi? Yurt dışında.
Evet, o yurt dışındaydı.
Ha.
Tabii onlar haline devrettim.
Evet.
Devrettim yani. Yani kendi yükümü tuttum ve ülkeme, vatanıma hizmet etmek için Türkiye'ye döndüm ve yani iktidar da şabam da iktidar da güzel olduğu için, yani güzel rahat olduğu için yani güvenç bize verdi biraz.
Geri döndünüz. Evet. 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 Ya bir güvenden dolayı geldiniz.
Yani güvenden dolayı geldim efendim. Memleketime geldim.
Memleketinizdesiniz. Evet. Burayı hayata geçirdiniz.
Ve burayı efendim hayata buraya bir şey olarak yani bir şaka gibi geldi. Burayı zaten yatırımı yapmıştım. O zaman da almıştım.
Evet. Evet.
Burayı yani böyle düşündüm.
Ne yapabiliriz, ne yaparız diye.
Burayı açtım kahve aile üzerine.
Hı hı.
Yani aile, gençler, geleceği sakin bir yer.
Ailelerin gelebileceği, gençlerin gelebileceği.
Burayı yaptım.
Evet.
Yani şık olsun. Yani şu anda çok güzel gidiyor.
İyi gidiyor. Evet.
Canlı müziğimiz var akşamları.
Her gün bir kardeşimiz var.
Çok her gün canlı müziğimiz var efendim.
O da profesyonel bir işini burada yapıyor.
Allah razı olsun. Onu da dinleriz. Yani erken arkadaşlarıma izliyor.
Tabii şimdi ekranları başındaki değerli izleyicilerimiz izliyorlar.
Evet.
Hemen burayı konuşalım. Tesis kaç metrekare? Kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz?
Burada ben 100, 150 kişi ayarlayabiliyorum yani.
Oturma kapasitesi.
Evet efendim ayarlayabiliyorum. Ve burası geniş.
Evet.
300, 350.
Şimdi bu oturduğumuz yer var, bir üst kat var.
Evet, bir üst kat var. Evet efendim.
Yani böyle farklı farklı noktalar yapmışsınız.
Evet, evet, evet efendim. Evet. Heh.
Keyifli bir yer oluşturmuşsunuz.
Evet, çok keyifli bir yer. Sakin bir deniz önümüzde.
Deniz hemen önümüzde.
Çok süper, çok süper bir yer.
Evet, püfür püfür esiyor. Peki menüde neler var?
Vallahi menümüzde işte Soğuk sıcak işte içeceklerimiz var.
İçeceklerimiz,
Sabah kahvaltımız var. Menemen gibi böyle aperatif olaylar var.
aparatif olaylar var, tost var, menemen var.
Yani gerekirse yani şey olabilir, tost tabi tost böyle yani yiyecek ufak bir yemek.
Yemek tarzı hizmet var mı? İstek talep gelirse yapabiliyor musunuz?
Ya istek olursa olabilir yani yapılıyor yani isteğe göre yani.
Evet. Yani mutfağımızda bir hanımefendi de var.
Yani. Ha, tabii tabii.
O da sonuçta burada istek ve talepleri karşılayabiliyor.
Evet. Tabii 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 karşılayabiliyor ve
Peki şimdi bu canlı müzikle birlikte haftanın her günü burada eğlence.
evet efendim çok sıkı.
Saat kaç ve kaç aralığında hizmet devam ediyor? Sabah
Vallahi saat sabah 11'de açıyoruz. Saat 1-2 devam ediyor.
böyle devam ediyor.
Havalar güzel oldukça <laughs> sabah alabiliriz yani sorun değil.
Evet, şimdi Karadeniz tabii ilginç bir coğrafyası var.
Bakın da çok güzel bir yer kesinlikle.
Güzel, yeşil. Bir kere en önemlisi o.
Çok süper bir yer. Evet efendim.
Peki bu işte iyi noktadasınız, memnunsunuz ama hedeflerde neler var?
Çok memnun efendim. Vallahi hedeflerde yatırımlarım olacak. Allah nasip ederse çok şeylerim var. Rüyalarım var, düşüncelerim var.
Düşünceleriniz var. Mesela işinizle ilgili bir şey düşünüyorsunuz. Bize sohbette biraz bahsettiniz.
İşimle sonra de yani araba sektörüne gireceğim yani araba otomotiv sektörüne gireceğim.
Otomotiv. Galeri mi düşünüyorsunuz?
Galeri olarak Allah izin verirse onu şey yapıyorum.
Evet.
Yani daha başka Bulancak'ta, evet Bulancak'ta yapacağım bunu.
Bulancak'ta. Evet, evet. İnşallah bu konuda size başarılar diliyoruz.
Yani inşallah Allah izin verirse teşekkür ediyorum.
Evet.
Çevremde geniş arkadaşlarımız da Allah razı olsun.
Eş, dost diyorsunuz, bize herkes yardımcı oluyor.
Hepsi eş dostlar var. Yardımcı olur.
Peki şimdi Asım Bey, öncelikle keyifli bir sohbet. Size teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum efendim.
Son olarak da sizi destekleyen, tercih eden, daha doğrusu Deniz Kardeşler Aile Çay Bahçesi'ne gelmiş konuklarınıza bir teşekkürünüzü ve son sözlerinizi alalım.
Ben herkese teşekkür ediyorum. Her zaman için kapımız açıktır. Her yerde, her yönde ben onlara destek, her davete ve destek de olurum yani.
Herkesi buraya davet edelim.
Hiç sorun değil.
Evet, evet,
Yani manevi, maddi hiç sorun değil yani.
evet. Sonuçta diyorsunuz memleketimize döndük.
Sıkıntılarını götürüp
Burada eş, dost, akraba, herkes aile yeri.
Evet eş dost her zaman. Bura bir ailedir. Bura bir aile yeridir.
Evet, evet.
Allah hiç başka bir şey olmaz. Yani şurada yani herkes geldi keyif keyif ailesine var gelsinler keyifli geçsinler efendim.
Gelsinler, keyifli, hoş vakit geçirsinler. Ben şöyle yapayım o zaman, hemen ekranları başındaki değerli izleyicilerimize buradan duyuralım. Gezi amaçlı olabilir, ticari amaçlı olabilir. Burası uluslararası da bir yol zaten.
Evet.
Sonuçta buradan Batum'a da geçiş var.
Tabii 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 tabii. Ay duran var burada. Yani giden mesela sabah kahvaltısına gelirler.
Evet, evet.
Ha.
Sarayburnu mevkiine geldiklerinde Bulancak'ta Deniz Kardeşler Aile Çay Bahçesi'ne bir uğrasınlar, sizinle tanışsınlar.
İnşallah. İnşallah.
Mekanınızı bir görüp sizin buradaki hem menünüzden faydalansınlar diyelim.
İnşallah.
Herkesi buraya davet edelim. Ben size teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum efendim.
Başarılarınız daim olsun çalışan kardeşlerimizle birlikte.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim.
İnşallah farklı bir çalışmanızda, hedeflerde tekrar buluşmak dileğiyle.
Ha. Allah izin versin. Allah nasip ederse efendim.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Evet, değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Karadeniz'in incisi Giresun Bulancak Sarayburnu mevkiinden Deniz Kardeşler Aile Çay Bahçesi'nden firmamızın sahibi Beyefendi Asım Deniz'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına aktarıyoruz. Hoşçakalın.